Tüplü gözleme ve pişirme sacı, elli iki santim boyutunda, üç yüz lira. Üçlü kışlık kadın peluş patik seti, toplam kırk lira. Emsan çelik düdüklü tencere, altı litre kapasiteli, üç yüz yirmi beş lira. Pasta ve kek fanusu, tanesi yirmi beş lira. İki katlı kurabiyelik, altmış lira fiyatı. Papatya modelli yirmi dört parça yemek takımı, iki bin yüz elli lira. Gökkuşağı kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, altmış beş lira. Aşk merdiveni çiçeği, doksan beş lira. Arzum ikili Türk kahve makinesi, üç yıl garantili arkadaşlar, bin yüz seksen beş lira. Emaye kızartma tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, yüz yirmi beş lira. on ikili mikrofiber bez seti, toplam otuz beş lira. Altılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam kırk beş lira. Dekoratif sessiz mekanizmalı duvar saati, yüz lira. Nevresim seti, çift kişilik palma gri renkte, seksen beş lira. Tek kişilik çarşaflı nevresim takımı, iki yüz doksan lira. on üç parça cam baharat takımı, iki yüz seksen beş lira. Seramik saksıda lavanta, üç yüz yetmiş lira fiyatı. Lava yayvan tencere, yirmi sekiz santim boyutunda, iki yüz kırk beş lira. Fere bölmeli ve kapaklı kahvaltılık seti, yetmiş lira. Kartopu zambak el örgü ipi, tanesi on üç lira. Tüplü gözleme ve pişirme sacı, elli iki santim boyutunda, iki yüz altmış lira. Kili banyo halısı, toplam yüz altmış lira fiyatı. Karaca Hatır Plus kahve makinesi, üç yıl garantili arkadaşlar, iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Kartopu yumurcak el örgü iplikleri, yirmi beş lira fiyatı. Kelepçeli kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, otuz beş lira. Karartma perde, yüze iki yüz elli santim ölçülerinde, yüz otuz lira. İki katlı ikramlık, yüz elli lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Desenli on iki parça altı kişilik çay bardağı seti, toplam yüz otuz dokuz lira. Uzun kollu içi yumuşacık tüylü ikili takım, yüz lira. Yün örgülü altı adet pamuklu patik, toplam seksen lira. altı bölmeli bakliyat kutusu, üç yüz lira fiyatı. Ahşap karabiber ve tuz değirmeni öğütücü, yirmi beş lira. Siyah tel sandalye, iki yüz elli lira.
Granit derin tencere, otuz iki santim boyutunda, yüz seksen lira fiyatı. Çift kişilik nevresim seti, yüz seksen lira fiyatı. Atılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam kırk beş lira. Çift kişilik nevresim takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Hazneli kek fanusu, yetmiş lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Lahmacun ve pizza yapma makinesi, dört yıl garantili, bin iki yüz lira. Petek kadife dokulu fon perde, yüz altmış a iki yüz altmış santim ölçülerinde, yüz altmış beş lira fiyatı. Kumtel mini fırın, otuz iki litre kapasiteli ve üç yıl garantili, dokuz yüz doksan lira. Farklı renk seçenekleriyle el örgü ipi, tanesi on üç lira. Ahşap dekoratif cam saat, yirmi yedi santim boyutunda, kırk beş lira. Katlı basamak, elli lira fiyatı. Cam su ısıtıcı kettle, iki litre kapasiteli, iki yüz otuz lira fiyatı. Top ayaklı sunum tahtası, seksen lira fiyatı. Yuvarlak kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, yetmiş beş lira. dört parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam elli beş lira. Nakoka tanesi el örgü ipi, tanesi on altı lira. Seramik altı adet bombeli kase takımı, toplam elli altı lira. Lira. Porselen fırın kabı, yirmi altı santim boyutunda, elli lira fiyatı. Desenli dekoratif cam tepsi, yüz kırk dokuz lira fiyatı. Akıllı damlatmaz cam yağlık ve sirkelik, otuz lira. Dekorlu çaydanlık takımı, iki yüz altmış lira. Burundik Türk kahve makinesi, iki yıl garantili, dokuz yüz doksan lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Paslanmaz çelik kahve ve süt köpürtme potu, yüz otuz dokuz lira fiyatı. on ikili mikrofiber bez seti, toplam yüz dokuz lira. Tefal markasına ait tartı, yüz elli kilograma kadar kaldırma kapasiteli, yüz yirmi beş lira. Kumtel şömine tipi ısıtıcı, iki yıl garantili, dört yüz seksen lira. Döner kapaklı cam saklama kabı, toplam yüz otuz lira. Bölmeli cam saklama kabı seti, altmış lira. Farklı renk seçenekleri ile nako örgü iplikleri, yirmi bir lira fiyatı. Altılı kilitli ve vakum kapaklı saklama kabı seti, toplam yüz kırk beş lira.
Altılı sedef havlu seti, toplam yüz kırk beş lira. Onlu kaktüs ve sukulent çiçek seti, toplam otuz lira. Yapışkanlı esnek silinebilir duvar kağıdı, yetmiş lira. Tefal markasına ait krep tavası, yirmi beş santim boyutunda, üç yüz yetmiş lira fiyatı. Ahşap standlı on ikili cam baharat seti, yüz elli lira. Şafır emeğe basık tencere, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz otuz beş lira fiyatı. Altılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam seksen lira. Philips kahve makinesi, tek seferde on beş fincan kapasiteli ve üç yıl garantili, bin altı yüz doksan lira fiyatı. altı parça kristal kavanoz seti, toplam yüz on lira. Korkmaz markasına ait wok tencere, yirmi sekiz santim boyutunda, iki yüz on lira. Şafır emaye çaydanlık takımı, yüz altmış lira fiyatı. Pilates topu, altmış beş santim boyutunda, yüz on dokuz lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Lavalier on iki parça çay bardağı seti, doksan dokuz lira fiyatı. yirmi dört parça altı kişilik pony yemek takımı, sekiz yüz lira fiyatı. Pasta ve börek taşıma kabı, elli beş lira fiyatı. yedi parça granit tencere seti, toplam dört yüz doksan dokuz lira. Tereyağı saklama yayma ve kesme aparatı, yetmiş lira fiyatı. Kadın saten ince zincirli baget çanta, seksen lira fiyatı. Alüminyum sos tenceresi, on dört santim boyutunda, yüz elli lira. Giyilebilir polar battaniye, altmış dört lira fiyatı. Fakir kahve ve baharat örtücü, iki yıl garantili, altı yüz doksan lira fiyatı. Niko pırlanta el örgü iplikleri, tanesi on üç lira. on iki parça meşrubat takımı, toplam yüz elli lira. Dekoratif sessiz mekanizmalı duvar saati, yüz lira. Koltuk minderi, yüz doksan dokuz lira fiyatı. Altılı meşrubat bardağı seti, toplam yüz on beş lira. Sunum tabağı, yirmi yedi santim boyutunda, on iki lira. Fincan ve kupa bardak askılı, yetmiş beş lira. Afrika menekşesi, toplam otuz beş lira. Cepli çok amaçlı çanta, yirmi lira. altı kişilik desenli kahve fincan takımı, toplam yüz seksen beş lira. Desenli tek kişilik yorgan, iki yüz yirmi lira. Cam salata kasesi, tanesi altmış beş lira. Cam orta sehpa, sekiz yüz lira fiyatı. Nevresim seti, çift kişilik, iki yüz seksen lira.
Tart kek kalıbı, altmış lira fiyatı. Bambu desenli dijital hassas mutfak terazisi, altmış lira. altı kişilik kahve fincan takımı, iki yüz elli lira fiyatı. Çömlek güveç tenceresi, on kişilik, iki yüz lira fiyatı. Tek kişilik nevresim takımı, iki yüz on lira. Tefal markasına ait sos tavası, on iki santim boyutunda, iki yüz otuz dokuz lira. Emsan markasına ait sekiz parça çelik tencere seti, bin beş yüz doksan dokuz. Cam salata kasesi, tanesi on bir lira. on iki parça kahve fincan takımı, toplam yüz seksen lira. Modern desenli halı, yüz elliye iki yüz santim ölçülerinde, altmış beş lira. Kolay ütülebilir tek kişilik çarşaf, iki yüz lira fiyatı. Deri astarlı ve içi cepli fermuarlı omuz çantası, yüz yirmi lira fiyatı. Altı bölmeli bakliyat kutusu, üç yüz lira fiyatı. Beşli saklama kabı seti, toplam kırk lira. Papatya modelli yirmi dört parça yemek takımı, iki bin yüz elli lira. Üçlü cezve takımı, iki yüz kırk lira fiyatı. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Gri çizgili elbise kılıfı, yirmi dokuz lira fiyatı. Emsan markasına ait sekiz parça çelik tencere seti, toplam dokuz yüz lira fiyatı. yirmi dört parça altı kişilik bonu yemek takımı, sekiz yüz lira fiyatı. Baykuş tasarımlı beşli saksı seti, yüz seksen lira. Belsoft sabahlık, X T'ye kadar beden bulunmakta, yüz elli lira fiyatı. Standı sekiz parça cam baharat takımı, iki yüz yirmi dokuz lira fiyatı. Üçlü kek kalıbı, içerisinde bir adet kalp, bir adet kare ve bir adet yuvarlak kek kalıbı bulunmakta, toplam doksan lira. Granit tava, yirmi iki santim boyutunda, yüz kırk lira. Çift kişilik ve çift taraflı nevresim takımı, iki yüz doksan dokuz lira. Peluş battaniye, yüz seksene iki yüz yirmi santim ölçülerinde, yüz seksen dokuz lira. Beyaz sarmaşık zebra perde, yüze iki yüz santim ölçülerinde, dört yüz doksan lira fiyatı. Ahşap dekoratif cam saat, yirmi yedi santim boyutunda, kırk beş lira. Dörtlü desenli pasta tabak seti, toplam yüz on lira fiyatı. Yaprak desenli perde aksesuarı, seksen beş lira fiyatı. on iki parça altı kişilik Türk kahvesi takımı, iki yüz elli lira. Nakokar tanesi el örgü iplikleri, tanesi yirmi beş lira.
on gözlü çekmece içi çorap düzenleyici, on beş lira fiyatı. Mermer desenli ikili banyo halısı, yüz yetmiş beş lira fiyatı. Lüks şark kilim, seksene yüz altmış santim ölçülerinde, yüz seksen lira fiyatı. Cam kapaklı çelik demlik, bir litre kapasiteli, yüz kırk dokuz lira fiyatı. Yün battaniye, yüz yirmi lira fiyatı.